Arkadaşlar merhaba. Burası Kırgızistan'da başkent Bişkek'e yaklaşık 250 kilometre uzaklıkta Isık Gölü, Issyk-Kul yakınlarındaki bir müze, açık hava müzesi. Kırgızistan Kültür Bakanlığı, Kırgızistan Hükümeti bu müzede, bakın şuralarda siz de görebilirsiniz. Her bir yapı bir aslında dini sembolize ediyor. Sinagog var, bir batı kiliselerinden biri sembolize edilmiş. Burada İslam kültüründen, sanatından örnekler var. İleride bir cami canlandırması var ve bir tarafta da burada Rus Ortodoks Kilisesi var. Kırgızistan edebiyatının ve dünya edebiyatının en önemli isimlerinden biri Cengiz Aytmatov'dur. Kitapları Türkiye'de de bilinir, tanınır. Özellikle insanları anlattığı psikolojik eserleriyle, romanlarıyla çok etkileyici, çok duygusal, farklı yönlerini insanların ortaya koyan çok önemli bir edebiyatçıydı, yazardı. Onunla ilgili olarak bütünleşmiş bir tematik yapısı var. Onun romanlarından, eserlerinden bir takım kahramanlar ve olaylar böyle taş heykelciklerle burada anıtlaştırılmış. Bakın şu ileride sinagog hizasında da Cengiz Aytmatov'un bir heykeli konulmuş. Buralarda gördüğünüz gibi hem Kırgız alfabesiyle hem Rus alfabesiyle çeşitli kahramanların heykelleri, heykelcikleri var. Yine burada aynı şekilde bakın şu Rus kilisesinin önünde de öyle. Ve beni burada çok memnun eden şeylerden biri bir sürpriz oldu. Bilmiyordum. Heykeller arasında, buradaki önemli kahramanların mitolojik eserlerin arasında bakın şu ileride sağ tarafta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de var. Gerçekten sadece ülkemiz tarihi açısından değil, dünya tarihinin şeklini, yönünü değiştiren, akışını değiştiren çok önemli liderlerden, isimlerden biri. Mustafa Kemal Atatürk'ü dünyanın başka ülkelerinde de Macaristan'dan Küba'ya kadar gittiğim yerlerde, parklarda görüyorum heykellerini, sözlerinden alıntılar görüyorum. Bir Türk vatandaşı olarak doğrusu beni çok mutlu ediyor, gurur duyuyorum. Böyle büyük bir liderin kurduğu ülkenin vatandaşı olmaktan ötürü bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün size heykelini, bu eseri göstereyim yakından. Burada hemen yan tarafta da otantik, geleneksel Kırgız kültüründen çadırlar, bir takım figürler ve bir takım sanatçıların eserleri var. Burada da hemen göl kenarında bakın Türklerin tarihinde önemli sembollerden biri olan kurt insan ilişkisine dair eserler de var.